TeknoSeyir'e hoş geldiniz. WD bölümümüzde yine bu sefer bir NAS cihazı var. Yine NAS cihazı ama şimdi bir öncekinde de benzer bir şey söylemiştim.
Evet, yine depolama araçlarından gidiyoruz.
Böyle çok profesyonelden biraz daha küçülmüştük. Yine profesyoneldi ama daha alınabilir fiyatlara inmiştik.
Evet.
Şimdi bu sefer hakikaten eve giriyoruz. Yani
Şimdi işte Murat, My Cloud serisi var biliyorsun WD'nin.
evet.
Biz EX4'ü inceledik.
Doğru.
EX4'te de dedik ki yani bu işte amatör yarı profesyonel cihazların en üstü bu dedik.
Evet.
Bundan ötesi tam profesyonel cihazlara geçiyor.
Evet.
İşte bu daha ortalarda. Yani bu açıkçası ev.
Evet abi bu.
My Cloud Mirror. Bunun altındaki direkt My Cloud modeli tek diskli. O yedekleme olanağı ya da işte yedekleme demeyelim de veri güvenliği olanağı sağlamadığı için daha kısıtlı bir ürün.
Ya da şöyle diyelim, hani senin bilgisayarını oraya yedeklersin. Yine yedekleme olur da.
Tek başına bir depo olur.
Evet, tek başına olur.
Depo olur ama kendi içinde yani onu da bir yere yedeklemen lazım.
Evet, doğru.
Şimdi bunun avantajı My Cloud Mirror iki disk içeriyor.
Evet.
Dolayısıyla RAID 1 moduyla yansı mirror yapabiliyorsun.
Evet. Şimdi şöyle, bu boş kutu değil. Bu diskleriyle geliyor içinde.
Evet, şimdi EX4'te boş kutu olarak alma avantajı vardı. Sadece kutuyu da WD satabiliyordu sana.
Hı hı.
Bunda öyle bir şey yok. Bu 4, 6, 8 TB kapasitelerde geliyor. Senin önündeki 4 TB'lık model. İçinden WD Red istersen açabilirsin.
Evet. Şöyle bu şeyi de gösteriyor bize.
Şunu da açıp diskleri çıkartabiliyorsun.
Tabii.
Bu arada bu tabii ki, tabii ki.
Disklerin değiştirilebilir olduğunu da göstermiş oluyoruz.
Ama tabii bu işte hot swap falan değil.
Yok.
Onlar EX serisinin özellikleri.
Tabii.
Daha profesyonel özellikler. Şimdi şuradan çekip çıkartabilirsin disklerden birini.
Şu şekilde.
Görüyorsun. Kızak sistemiyle oturtuyorsun.
Hı hı.
Red disk çıkıyor. Şimdi bir kere şunu belirtelim. Bu dedik ya, bunun özelliği mirror, işte RAID 1 olması.
Evet.
Dolayısıyla şöyle bunun kutusundan çıktığında varsayılan çalışma modu RAID 1.
Hı hı.
Bu da şu anlama geliyor. Bunu böyle 4 satın aldığında eve gelip çalıştırdığında 2 TB göreceksin kapasite.
Hı hı.
İşte 6'lığını aldığında 3 göreceksin. 8'liğini aldığında 4 göreceksin, şaşırma.
Evet.
Çünkü iki diskteki veri birbirine tekrar ediliyor. Yansı yapılıyor. Ayna yapılıyor. Ha, sen bu veri güvenliği modundan vazgeçip RAID 0 kullanmak istiyorsun. Yani verinin iki diske de paylaştırılıp hızlandırılmasını istiyorsun.
Hı hı.
O özelliği sağlıyor. İçinde var. Ya da iki diski bir şey görsün. Hani RAID 0 gibi datayı bölmeden iki diski ben toplam bir disk, 4 TB'lık bir disk olarak göreyim bağlandığımda istiyorsan o modu da destekliyor.
Hı hı. Evet.
Ya da ayrı ayrı diskler olarak sana gösterebiliyor.
Yani bu 4 modda var.
İhtiyacı var.
Ama iki diskte sınırlı olduğu için bunda RAID 5 yok.
Doğal olarak yok.
6 yok ya da işte 1.0 10 denen mod yok çünkü iki disk.
Bu arada hani red seçilmesi de tesadüf değil. Sonuçta bu evet Red'in varoluş maksadı bu.
Bu cihazlar için. Evet. Red biliyorsun 7200 RPM değil dönüş hızı, işte IntelliPower dediği WD'nin sistemi kullanıyor ama özelliği bu tür cihazlarda 7 gün 24 saat çalışmaya, titreşime hazırlıklı üretilmiş bir disk.
Evet. IntelliPower. Hı hı. Peki sana soru, yani bu böyle bir cihazda disklerin hızının ne kadar bir önemi var?
Murat, pek önemi yok çünkü bu cihazın performansı şuradaki Gigabit Ethernet portuyla sınırlı.
Hı hı.
Gigabit Ethernet'te teoride işte 100 megabaytın biraz üzerinde aktarabilir.
Hı hı.
Çünkü onun işte birazcık Ethernet'ten doğan overhead dediğimiz kayıp da var.
Doğru.
Uygulamada ben bunu direkt bilgisayarıma bağladığımda denemek için, en iyi durumu denemek için 100 MB saniye gibi hızlar gördüm.
Hı hı hı. Hı hı.
100 MB'ı zaten aktarıyor diskler. Dolayısıyla mesela bununla RAID 0 yapmanın pek anlamı yok.
Bir anlamı yok.
Riski arttırmaktan başka.
Başka türlü söyleyelim. Mesela yarın öbür gün bunu 2 sene kullandın.
Evet.
Bunları redleri çıkarayım, yerine black takayım mesela.
Hiç gereği yok.
Anlamsız olur.
Hiç gereği yok. Artı şu var, hani onu da hatırlatalım mesela EX4'te 2 Ethernet vardı.
Doğru.
Ne oluyordu? İstersen ikisi ortak çalışıyordu.
Evet.
İşte o zaman hız da artıyor. Ama bunda o olanak da yok. Dolayısıyla hiç RAID 0'la zorlamaya gerek yok.
Evet. Bir başka deyişle hani buna takılacak diskin performanstan ziyade dayanıklı olması önemli.
Tabii diğer işte az ısınması, az güç tüketmesi önemli Murat.
Evet.
Çünkü dediğim gibi bu cihazlarda performansı şu belirliyor.
Hı hı.
Bunların biliyorsun biz seninle çok üst modellerini inceledik.
Evet.
4 tane Ethernet'lisini inceledik.
Hı hı.
Onda tamam hani performans falan öne çıkıyor. Ama bu tür cihazlarda bence içine koyduğun diskin performansına çok takılmayacaksın. Çünkü şunu da söyleyeyim. Ben bak 100 MB görüyor. Saniyede 100 MB aktardım dedim ama ne dedim? Bilgisayarıma direkt bağladım dedim.
Doğrudan.
Bunun arasında bir router taktın mı? Ya da sen bu router'a kabloyla bağlı ama sen wireless olarak bağlanıyorsan sen zaten saniyede 30 MB'ı falan gördün mü sevineceksin.
Ya.
Bunun bir kusuru yok ama aktarım araya bir de Wi-Fi girdi mi zaten batıyor.
Doğru. Düşüyor. Evet.
O yüzden diskin hızını hiç kafaya takma.
Evet.
Özelliklere bakacaksın.
Doğru. Şimdi sen arkasını çevirdiğinde USB 3.0'ları gördük.
İki tane USB 3 portu var. Ben bu arada şunu söyleyeyim. Ben bu diskin bir önceki şey var. MyBook Live Duo var.
Hı.
Ben onun kullanıcısıyım. 2 yıldır bizzat kullanıyorum. O yüzden bunu incelemek biraz kolay oldu. Aradaki farkları görebildim. Mesela orada ben USB 3 portun portunun ihtiyacını hissediyorum. Çünkü buraya ek diskler takabiliyorsun.
Tabii.
2 olunca 2 hızında kalıyorsun.
Peki sen dedin ya şimdi buraya disk takabiliyorum diye. Ben onu RAID dizisine mi bağlıyorum? Bağlayabilir miyim?
Yok, onlar ayrı disk olarak gözüküyor bunda.
Hı. Tamam.
Ayrı USB diskler bölümü var. Onları bu havuza dahil edemiyorsun. Bunlar hani Windows'tan bakınca bundaki paylaşımlar işte public, videos falan diye gözüküyor ya.
Tamam. Hı hı.
O da ayrı bir işte disk olarak gözüküyor ne taktıysan.
Hı. Ama bunu nasıl yönetiyorsam onu da aynı şekilde yönetiyorum.
Tabii bunun arayüzünün içinden yönetiyorsun.
Tamam.
Sadece o havuza dahil olmuyorlar.
Tamam.
Senin yine bunun arayüzünde o ana ekranda işte EX4'te de çok güzel demiştim ya, kocaman harflerle işte 2 TB falan boş yeri gösteriyor.
Hı.
O yine bunu gösteriyor.
Tamam.
USB'leri göstermiyor.
İstersen bunu da demek ki harici bir diske yedekleyebilirim.
Ha, o USB'ler şu işe de yarar. İşte o USB'leri senin buraya aktarmak istemediğin bir şeylerde depo için kullanabilirsin ya da bunu oraya yedekletebilirsin.
Hı hı.
Yani şöyle çok ideal bir çözüm değil ama şimdi bu 4 TB, 2 TB kullanabileceğiz.
Tamam.
Bir tane de 2 TB'lık USB aldın.
Hı.
Onu buna taktın ve bunu içinde ayarı var. O ayarından dedin ki tamamını şeye yedekle.
Hariciye.
O USB'ye yedekle her hafta ya da her akşam diye o şekilde bir şey.
Tamam.
Böyle bir yedeklemenin şu durumu var Murat. Yangın çıktı mı ikisi de gider.
Tabii.
Hırsız girerse ikisini de çalar. Ama yine de bir yedeklemedir.
Hı hı.
Yani veri kaybına karşı, disk arızasına karşı bir yedeklemedir. Ha, ideali ne? O diskin başka bir yerlerde olması.
Bulutta kayıt belki.
Sen evdeysen o diskin ofiste olması.
Hı.
Onu da sonuçta destekliyor ama hani kurarsan eğer o sistemi.
Hı hı.
Ya da en ideali şu, sen bulut dedin, doğru söyledin. Şeyi destekliyor. Amazon'dan falan depolama alırsan kendini Amazon'a yedekleyebiliyor.
Hı hı.
En ideali o işte, o zaman yangın çıkarsa da senin verilerin bulutta indirirsin.
WD bize orada başka çözüm sunuyor mu? Bulut için soruyorum.
WD orada kendisi bir şey getirmiyor. Sadece sana şöyle olanaklar veriyor. Şimdi yedekleme dedik ya.
Evet.
Mesela kendi evinde bunu evine koydun. Zaten bunun ideal kullanım alanı ya ev ya da küçük ofis.
Tamam. Tamam.
Bunu koydun, network'e taktın, bağladın. Herkes görmeye başladı. Yazılımını kuruyorsun. Herkes görüyor. Şimdi
Hı.
Apple'ın zaten Time Machine diye kendi backup sistemi var ya.
Tamam.
Apple'a giriyorsun içine. Ben de diyorsun Time Machine sunucusu var. İşte IP'si şu falan diyorsun. Apple'lar kendilerini buna yedeklemeye başlıyorlar. PC'ler için de WD'nin işte SmartWare diye bir programı var. Kendisi veriyor onu. 3 kullanıcıya kadar. Onlar da PC'ye onu yükledin mi buna yedeklerini almaya başlıyor. Sana sunduğu yedek olanağı bu. Ha, bir de şunu sağlıyor.
Bu arada biz şunu hatırlatalım. EX bu cihazı daha çok merak edenler bizim bir önceki MyCloud EX4 incelememizi de izlesinler. Arayüz özellikler aynı.
Hı hı.
Hani yazılımdan gelen özellikler. Mesela orada bahsetmiştik ya, mobil yazılımı var. Mobil yazılımdan Dropbox'ı falan da tanıtıyorsun kendi account'unu. Bundan Dropbox'a, Dropbox'tan buna direkt olarak veri aktarabiliyorsun. Yani öyle de bir yedekleme sağlayabilirsin.
Yani bu benim kendi bulutumu kurmamı sağlıyor.
Tabii olayı işte MyCloud Espresso, bu senin kendi bulut sunucunu yaratıyor.
Evet. Adı oradan geliyor.
Ayrıca şu var. Yine EX4'te gösterdiğimiz gibi. Bu ufak çaplı bir sunucu gibi çalışıyor. 1.2 GHz işlemcisi var.
Hı.
Buna mesaj panosu yazılımı PHP BB'yi bir tıklamayla kurabiliyorsun. Joomla'yı, WordPress'i bir tıklamayla kuruyorsun. Şimdi orada da bir arkadaş şunu sordu. Dedi ki abi bu sunucu olur mu? Yani TeknoSeyir'i buna yükleyip de bunu da bir hosting firmasına koyup ya da eve koyup çalıştırabilir misin?
Hı.
Şimdi o kadar yoğun trafiği kaldırmaz. İşi bu değil. Ama ne iş için yarar? Mesela işte burası diyelim ki bir işletme. Dışarıdan da çalışanlar var. Bunun işte özelliği dışarı dünyaya açılması.
Tamam.
Burada da çalışma. Firma içi iletişim için bir mesaj panosu kurduk.
Hı hı.
Bir şeyler yazışıyoruz. İşte oradan projeler takip ediyoruz. İşte buna kur PHP BB'yi, buradan çalışsın. Onu ya da WordPress firma içi bir ne bileyim doküman takibi yapıyoruz. Bir şeyler, albümler yapıyoruz, yönetiyoruz. Buna kur. Bu o işi yapar. Ama bunda işte web sitesi işleteceğim dedin mi bunun olayı artık o kadar değil.
Tabii.
Yaparsın da yavaş olur, tıkanır.
Hı hı. Tabii.
Bir yerden sonra tıkanır. Arayüzüne gelirsek yine işte aynı X4'te söylediğimiz gibi web'den erişebiliyorsun browser içinden.
Hı.
Harika bir arayüzü var. Türkçesi çok düzgün. Türkçe. Ve artık Türkçeden yanında tercüme kalitesine falan da bakıyoruz. Çok düzgün bir Türkçe arayüzü var. Masaüstü bilgisayarlar için yazılımı var.
Tamam.
Oradan erişebiliyorsun. Ya da mobil yazılımı var Android ve iOS için. Oradan erişiyorsun. Bütün işlevlerini bu şekilde yönetiyorsun.
Hı hı.
Zaten işte MyCloud serisinin en büyük özelliği dediğimiz gibi bu evde ya da ofiste duracak. Sen sokaktasın. Diyeceksin ki ya şöyle bir müzik vardı. Ben onu çok özledim.
Hı hı.
Bundaysa o müzik. Tabletinden bağlanıyorsun. Müzik arşivine gidiyorsun. Dinletiyorsun, dinliyorsun.
Tamam.
Ya da tam tersi, tablette çok, çok güzel bir fotoğraf çektin. Depoya atayım diyorsun. İşte mobil uygulamasından buna Almanya'da çektiğin fotoğrafı Almanya'dan İstanbul'daki depona yolluyorsun.
Esprisi bu Murat. Dediğim gibi arayüzü falan benim işte kendi kullandığım o eski, artık günümüz için eski olan MyBook Live Duo'dan falan çok ileri. Onda öyle yazılım kurma falan gibi şeyler yok.
Hı.
Onun arayüzünde ayarlar sayfası bir sayfadan ibaret. Burada kota belirleme, kullanıcı grupları belirleme. Aslında şöyle, EX4'teki falan aynı işletim sistemini koymuşlar ya. Bunun için işte grup belirli, kullanıcı grubu oluşturma, içine herkese ayrı kota verme falan filan gibi şeyler bunun kullanım şeyi için aslında fazla.
Hı hı. Yani. Doğru.
Senaryosu için fazla ama şeyi de iyi yapmış bir yandan da.
Kısmaya ne gerek var?
Ha, ya da işte iki ayrı şey yapıp da öğretmeye insanlara ne gerek var?
Değil mi?
Aynısını yapmışlar. Bütün MyCloud serisine.
Tersten düşünelim. Bunu alan birisi daha büyüğüne ihtiyaç duyduğunda X4 aldığında hiçbir yabancılık çekmeyecek.
Doğru, doğru. Ya bu bahaneyle biraz şey de konuşalım. Hani bu tür cihazları çok fazla konuştuğumuz için çok fazla içine, detayına girmiyorum. Hani birazcık sorulara cevap verelim gibi olsun.
Hı hı.
Hani kim arkadaşlar diyor ki bunun şeye farkı ne? Hani USB harici disk alacağıma niye bunu alayım?
Hı.
Çünkü biraz daha pahalı sonuçta. Ya esprisi şu. Bunu kapamıyorsun.
Evet.
USB diski takarsın. Hatta hani USB 3'ten bağlarsın. Bundan çok daha hızlı iletişim kurarsın. Saniyede 100 küsur megabaytları, 200 megabaytları aktarırsın belki.
Hı hı.
Fakat işte bu, sen bilgisayarını kapasan da bu açık duracak. Bunu router'a bağlayacaksın. Bu hep hazır duracak. Ha şeyi seçebiliyorsun tabii mesela yine EX4'teki gibi pazar günü çalışmasın falan gibi ayarları yapabiliyorsun. Ya da işte enerji tasarruf moduna girsin yapabiliyorsun. Bunun esprisi hep açık olması. Ha, hep açık olması çok önemli bir avantaj sağlıyor. Şimdi bizim izleyicilerimizin çok büyük kısmı biliyorsun ben bilgisayarımı hiç kapamıyorum diyor. Niye? Download.
Torrent.
Aralıksız download. İşte orada bilgisayarını hiç kapamamak bir güvenlik riski.
Hı. Tabii canım.
O bilgisayar network'e, internete açık bir durumda bekliyor.
Hı.
Ne, sen yokken ne olacağı bilinmez. Artı şu anlamda güvenlik riski bozulabilir.
Tabii.
Arıza yapabilir. Enerji tasarrufu şeyini, kullanımını hiç söylemiyorum. Şimdi Murat burada bu torrentleri, FTP'leri, HTTP üzerinden normal web downloadları kendisi yapabiliyor. İstemcisi var. Veriyorsun o torrent uzantılı dosyaları veriyorsun. Kendi içine download, belirlediğin klasöre download ediyor. Bu yapsın işte o işi.
Doğru.
Sen bilgisayarını kapa git. Hiç şey olmuyor. Hatta mobil uygulamadan downloadların durumuna falan bakabiliyorsun. Bu yapsın. Bir de genelde biz bu NAS bölümlerini yaparken her zaman şu konunun bir konuşulması gerekiyor. RAID 1 yedekleme midir? İdeal çözüm müdür? Şimdi RAID 1 iki diskin birebir her şeyi birbirine birebir kopyalaması durumu otomatik olarak.
Bu durumda şu var. Virüs bulaştı, dosyaları silmeye başladı. İkisinden de silinir. Bir dosya sistemini mahveden bir şey oldu. İkisinde de olur. Bu tür şeylere RAID 1 çözüm değil. RAID 1 yedekleme olarak görülmemesi lazım. Fakat bir şu var. Hepimizin başına gelen senaryo nedir? Bazen sabah kalkarsın, bilgisayarın düğmesine basarsın. Diskten tık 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 diye bir ses gelmeye başlar. Bir soğuk ter basar <laughs> adamı. Kalırsın. Herkes yaşamıştır. İşte bu o durumda disklerden birisi fiziksel olarak şunun işte motoru şeyi bir şey o bozulabilir sonuçta, garantisi var, şey var, yine de bozulabilir. Bozulursa öbür disk sağlam işte.
Evet.
RAID 1'in esprisi bu. Diski değiştiriyorsun. Bozuğu çıkartıyorsun. WD onun işte how to'sunu falan da hazırlamış. Sağlamını takarsın. Sağlamdaki zaten yazılımdan şeyi göreceksin o durumda. Hangisinin bozuk olduğunu. Hatta sana mail atacak disk bozuldu diye.
Hı.
Gireceksin. Bozuk diski çıkarıp yerine sağlamını takacaksın. O diyecek ki biraz bekle diyecek. Çünkü terabaytlarca verinin kopyalanması biraz zaman. Ama bir süre sonra, birkaç saat sonra geldiğinde hiç bozulmamış gibi aynen akşam kapattığın haliyle karşına çıkacak.
Hı.
İşte bu bir güvenlik, sıfırdan bire geçmek.
Evet.
Ama dediğim gibi bunu yedekleme olarak görme. Hani çocuk girdi dosyaları sildi. Silerse siler, ikisinden de gider.
Evet.
İşte onun da çözümü bunu da yedeklemek.
Hı hı.
Ama bu yani böyle dünyada. Şimdi tabii ki o bir tane daha mı deniyor ama bunun çözümü yok.
Hı hı.
Çözümü yok. Bir tane daha bundan koymak yerine o Amazon'un falan servisini araştırıp da buluta yedeklemek şey yapabilirsin Murat.
Hı hı.
Upload hızlarımızın falan kötü olduğunu biliyorsun ama ilk bütün veriyi attıktan sonra farkları sadece gönderip alacağı için o kadar sorun olmayacaktır. Gece yapılmasını ayarlarsın. İlk şunun tamamının Amazon'a yüklenmesi artık bir ay mı sürer bilmiyorum ama ondan sonra o iş yürür.
Hı hı. Doğru.
Öyle felaket olmaz.
Doğru. Ne diyoruz sonra sonuç olarak fiyat olarak?
Şimdi senin şu anda önünde olan 4 TB model 475 dolar artı KDV ben gördüm.
Hı hı.
4 TB, 2 tane 2 TB Red'le birlikte.
Evet.
6 TB'lığı var, aşağı yukarı 600 dolar.
Hı hı.
8 TB'lığı 800 dolar civarında. 2 tane 4 de geliyor. My Cloud Mirror WD'nin
Hı hı. Burada tabii şeyi söylerim. Red serisi mesela bir Green'e göre çok daha pahalı bir disk.
öyle.
Dolayısıyla bunun hani maliyetinde disklerinde iki tane koyuyorsun bir de.
İçinden Red çıkıyor işte, evet.
Red çıktığında onu da hesaba katmak lazım.
Tabii.
NAS'ın ev için olanı bile sonuçta ucuz değil. Ama profesyonellerle kıyasladığın zaman yine uygun fiyatlı kalıyor.
Tabii ki o zaman başka.
Murat, bir de işte bu tür cihazları biz çok fazla konuşmaya başladık ama şöyle bir durum var.
Evet.
Şu cihazı evine koyduğunda tabletler yararlanıyor. Telefonlar yararlanıyor. DLNA sunucusu olduğu için Xbox bile bundaki filmi gösterebiliyor.
Hı hı.
Yani oyun konsolu bile medya kısmından yararlanabiliyor. Bilgisayarlar bağlanıyor. Bir merkez oluşuyor.
Evet.
Ve bugünümüzde doğru kullanım aslında böyle external USB'leri bir sürü 1, 2, 3, 4 evde 5 tane biriktirmek yerine şöyle bir şeyle, hani bu arşiv arşiv merakı var ya, işte ideal arşiv bunda duracak.
Derli toplu. Evet.
Her şey buna erişecek. Dolayısıyla hani işte o merak ettiğim bir MP3 vardı özledim diyorsun ya, işte telefondan da, tabletten de, bilgisayardan da, hatta işte PlayStation'dan, Xbox, televizyonun kendisinden ağ destekliyse DLNA sayesinde o MP3'ü buna erişip dinleyeceksin.
Hı. Evet. Peki Levent abi, bunu da enine boyuna tanımış olduk. Ev için ideal çözümlerden kendine has bir ürün yine.
Öyle. Ev için ideal. Evet.
Türkçe olmasını tekrar vurgulayalım. Çok önemli. İlk alan kişi bunu rahat rahat kullanacak diyebiliriz, değil mi?
Evet. Evet. Arayüzünün Türkçe ve basit olması. Çünkü bu cihazlar inanılmaz karışığa doğru gidebiliyor.
<laughs> Evet, gidebiliyor.
Gidebiliyor. Bunun o kadar karışık bir tarafı yok. Türkçe.
Hı hı.
Zaten hani bizim gibi huylu olmayan adam için ayar bile pek gerekmiyor.
Yani
Yani şifresini falan belirleyecek, o kadar.
o kadar. Hı.
Ha, ayar yapmak istiyorsan da işte kullanıcı başına ayrı kota belirlemeye falan kadar gidiyor. Ne kadar istersen.
Evet.
Şeyi falan mesela güvenlik falan kaygın varsa dedik ya, bu uygulama kuruyorsun. Hepsini disable edebiliyorsun falan.
Hı.
FTP var. Kapatabiliyorsun.
Yani evet.
Onlar sana kalmış artık şeyler. Yazılım, bunlar yazılım özellikleri olduğu için bunlar ileride yenileri de eklenebilir.
Doğru.
Zaten kendisi firmware'ini kendi kontrol ediyor. Artık onu da ana ekrana koymuşlar.
Hı.
Varsa güncelleyeyim mi diyor falan. Gelir yani ek özellikler.
Peki Levent abi, her noktasını konuştuk.
Evet.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.